Arkadaşlar merhaba. Aras bugün oyuncak almaya geldi. Ve kendisi koşarak buluyor zaten. Aras el sallar mısın? Hangilerinden alacağız? Ha?
Anne, anne şu tabanca saracaktık ya böyle.
Hangilerinden almak? Aa evet, burada da varmış. Ama balıklısı sen dinozorlusunu istemiştin değil mi?
Evet.
Evet.
Ama yine de hepsi bitmiş.
Tamam gel hadi şöyle sıradan gidelim. Buradaki oyuncaklar neler?
Kız değil.
Hmm, evet kız kız arkadaşların için evet. Gel bakalım şöyle şuradan geçelim, devam edelim.
Aa, köpeği de varmış bunun.
Köpeği de mi varmış?
Evet bak.
Aa, bir Barbie, çiftlik Barbie'si herhalde değil mi? Baksana.
Evet.
Arabası da aynı çiftlik arabası gibi. Vay. Peki sen hangilerini beğeniyorsun? Sen, sende olmayan oyuncaklardan alalım, tamam mı?
Ben de
Bunlar da bebek grubu için değil mi Aras? Aras. Aa, hangi şarkıyı söylüyor? Hadi bil. I N G O değil mi?
B E N G O B E N G O.
Seçmeye başladın mı oyuncaklarını?
Evet.
Neredesin?
Buradayım.
Aa, burada mısın? Tamam.
Aa, burada kepçe bile var mı?
Evet. Bir de şuradaki arabalara bakalım gel. Söylesen bize. Aa, bu ne, bu tren mi?
Evet. Bu da yarış arabaları.
Vay. Ne kadar büyük bir trenmiş. Ve yarış arabası Aras.
Bu da kamyon. Bu da motor.
Evet. Evet.
Bu da kumandalı araba. Bu da kumandalı. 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 O da kumandalı.
Harika hepsi değil mi Aras?
Ama ben hangisini istediğimi göstereyim.
Nerede senin istediklerin? Aa, bunun adı ne? Bunun adı ne? Monster.
Ben
Hmm. Senin istediğin neredeydi?
göstereyim.
Hadi göster bakalım istediğin nerede? Yanlış hatırlıyorsun yerini. Doğru mu hatırladın? Aa, Aras'ın en sevdiği köşe. Bunlar ne Aras?
Oraya Basınca ses çıkarıyor.
Hmm, sen bundan mı istiyorsun?
Ondan değil ama bunlara bakıyorum.
Ha. İstersen ondan da alabiliriz. Senin dinozorların var ama bunlardan yok.
Hmm. Bundan yok benim.
Evet.
Bundan alacaktık.
Tamam, al hadi onu seç.
Ben bir de sana istemiştim.
Ondan var.
Aa, doğru.
O hayvanlarından var.
Anne, sen
Efendim, bunu ben tutuyorum. Başka?
bunlara bakayım.
Ses çıkarıyor mu?
Evet, suya basınca.
Hmm. Ama sen asıl alacağın oyuncağı unuttun nerede olduğunu galiba. Vay, bu da güzelmiş.
Ben şuna bakayım ne.
Bu dinozorun adı ne?
Tavşanla top.
Tarsenlitops. Vay.
Tavşanla top. Stop değil.
Okey. Evet, başka? Başka Aras? Bak burada da ne var? Burada da safari hayvanlar var. Bunların hepsinden senin var zaten, değil mi?
Evet.
Evet.
Ama bunlardan yok.
Evet, bu deniz hayvanlarından yok, haklısın. Ne var orada? Ahtapot, fok balığı. Saysana içinde gördüklerini.
Yengeç.
Evet.
Ama farklı.
Evet.
Mesela bunlardan da yok benim.
Hmm, hadi onu da alalım o zaman. Ver bana. Bunu da alıyoruz.
Şunu da alalım galiba.
Tamam, onu da alıyoruz. Ver bakalım.
Ay, hayır. Ben bunun adı neydi unuttum ben.
Tamam.
Bu geyik, bu köpek, bu su aygırı.
Baksana burada da böyle kutu oyunları var. Hani bir tane sinirli bir nine oyunu vardı, hatırladın mı? Bakalım burada var mıymış o kutu oyunlarından.
Hmm.
Hmm, şurada da var baksana. Haylaz T-Rex varmış. Kızma birader. Doktor. Hadi bakalım, burada toplar var. Kitaplardan senin olmayan ama bunlar senin de var değil mi? Bu kitaplar bebekler için. Daha büyük kitaplar var mı bakalım. Senin asıl aradığın oyuncak bak burada neler varmış Aras. Hot Wheels'ler var galiba, baksana.
Anne bunlardan alalım mı?
Balık tutma oltadan mı?
Evet.
Senin aynısından var, hatırlıyor musun?
Anne ama bu balıklı ondan değil.
Balıkları değişik ama aynı olta. Hadi ver bakalım, alalım. Hadi onu da alalım.
Neyse almayalım çünkü bende var.
Peki.
Ay. Bu neymiş ya, neyse.
Tamam, dikkat et.
Almayalım.
Aras, asıl aradığın oyuncağa bak şimdi göreceksin.
Hatırladın mı?
Evet.
Tamam. Evet. Safarili zürafa değil mi? Evet. Şimdi sen arkadaşlarına de ki beni takip edin de. Ben bu oyuncakları bir sonraki videomda açacağım ve size de göstereceğim de. Söyle hadi.
Ben, ben, ben açacağım.
Bak buraya bakman lazım Aras'cığım.
İki videomı videomu açacağım ve size oyuncaklarımı göstereceğim.
Evet, bizi takip edin ve abone olun. Aras'ın aldığı oyuncakları size de göstereceğiz. Şimdi bizim ödeme yapmamız gerekli değil mi Aras?
Evet.
Evet, heyecanlı mısın oyuncakların için?
Hı hı.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Gel, gel sen de el salla, koş buraya.
Hoşçakalın.